Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yan. Senin adın korçen, benim adım buz. Söyle erimez mi? Kim bakar
Seversin masal anlatmayı. Masalın bana yasal ahlak payı. His tatmadım yaşamaktan daha zayıf, bizi bize böldü bir asal ahmak sayı. Ben tek kaldım, bana yeterim var derim avunup beterin beteri. Hiçbir şey etmesem tek bir şey ederim, umursamasa da beni yok sayamaz emeğimi. Ben kendimi bulurum kaybettiğim gibi. Ruhuma kaydettiğim idim bana tıpkı senin olanı iade ettiğin gibi büyük ayıp ettiğini bil.
Yanıyor limana. Ben kaldım sen demir aldın. Ben yandım sen deme ahı. Açığım ama sen deme aldın. İstiyorsan bizi çözmemi sensiz. İç acılarımın toplamı sensin. Mümkün mü dışarı taşmak selsiz? Her selin ilk yağmuru sensin. Sorgulamaya, kendini bir kalıba konduramayan ben. Seni sevmişim, sen sıfırsın bana bile çarpılamayan. Savrul. Fırtına yuttum yağmurun ne ki, ıslanıyorken ahmağın teki. Kim benim yerime gözlerindeki? Saplı yolum, bir şeyleri şiirlere saplıyorum. Şöyle düşün, ahrezim ama ismini sesimde saklıyorum. Yalanın da güzel yananın da, zararın daha büyük yararından. Söylediklerim aramızda ama aramızda bozuk yaramızda. Eğer içinde yoksa maralım, zorlayamam içim hala yamalı. Yüzümüzdeki çizgiler Aralık, Eylül, Ekim, sen mi Aralık?
Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yan.